Milli Eğitim Bakanlığı müfredatta sürekli değişiklik yapıyor. Ders kitaplarında değişiklik yapıyor ama bu değişiklikleri yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sine uygun şekilde değil, geriye dönük tarihi çarpıtmaları ders kitaplarına koyarak gerçekleştiriliyor. Son sekizinci sınıf, ortaokul sekizinci sınıfın İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük ders kitaplarında son padişah Vahdettin'in İngiltere'ye kaçışını İstanbul'u terk etti diye göstermeye çalışıyor. Bugüne kadar öğrendiklerimiz meğerse yanlışmış. Kime göre? Bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu'na göre. Ama gelin bir bakalım dönemin padişahı Vahdettin İngilizlere çektiği telgrafta ne yazıyor? Bakın, çektiği telgrafı aynen okuyorum. Tarih on altı Kasım bin dokuz yüz yirmi iki. İstanbul'a hayatım tehlikede gördüğümden İngiltere devleti ne iltica ve bir an evvel İstanbul'dan naklimi talep ederim diyor. Naklimi talep ederim dedikten sonra Halife-i Müslümin Mehmet Vahdettin bu talepten sonra on sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Malta'ya geçiyor. Yani İstanbul'u terk etmiyor. Türkiye'yi, ülkeyi terk ediyor, kaçıyor. Ülke işgal edilmiş, İngilizler işgal etmiş ve yedi düvele karşı bir mücadele başlamış. Ama Vahdettin kendi sarayını ve etrafını korumakla meşgul olduğu için başaramamış. Başaramadığı için de ölüm korkusu nedeniyle ülkeyi terk etmiş. Ama şu biliniyor, Osmanlı döneminin padişahın ve padişahın etrafındaki insanların hiçbirinin idam edilmediği ya da e, yeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından katledilmediği çok açık ve net. Vahdettin ülkede kalsaydı ne olurdu? Yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ni tanısaydı ne olurdu? Sanırım hiçbir şey olmazdı. Gelin tarihi çarpıtmakla uğraşmayalım. Gerçeği bilelim, geçmişi inkar etmeyelim, geleceğe kuralım. Geçmişi inkar edenler geleceğe kuramaz. Biz ne geçmişimizi inkar ediyoruz ne de yarınlarımızı yok sayıyoruz. İkisini birlikte yaşatmak hepimizin görevi.